21 Nisan 2024 Sibel Eraslan, Star Gazetesi. Mardin, mazi kalbimde bir yaradır. Geçtiğimiz hafta Mardin'de misafirdim. Orada zaman bahardan yaza geçmekteydi. Mezopotamya'nın bereketli upuzun ovalarını seyredebileceğiniz vakitlerdeyiz Mardin'de. İnsan uçsuz bucaksız bu bereketli yeşil denizi seyrederken kalbinin genişlediğini hissediyor. Sanki Kudüs'ün aynasından bakıyor Mardin. Hem mimarisi hem dinler merkezi olarak kutsalın güzel olanla duanınsa nasiple buluştuğu bir kaviste. İnsanları sımsıcak, konuksever, kibar ve tertemiz, esnafları bile hemen gözlerinin içi gülerek sizlere kahve, badem şekeri, mırra, hurmalı çörek ikram ediyorlar. Çarşısı, incisi, gümüşü, amberi, sabunu, miski, ipeği, kadifesiyle capcanlı arastalardan oluşuyor. Bin bir merdivenle inip bin bir merdivenle çıkıyorsunuz. Taşlık yüzeyden gelen serinlik şaşırtıcı. Çilek mevsimiymiş, dut, erik mevsimiymiş Mardin'de. Toprak ana tüm hediyelerini sınırsız bir sofra bereketiyle ikram etmiş bu kentte. Hz. Peygamberimizin postacısı olarak bilinen Abdullah bin Enes el-Cüheyni burada bir camide yatıyor. Şeyh Çabuk Camii bahçesinde çocuklar ilahi okuyor. Daha ileride Ulu Camii var. Artuklular döneminde inşa edilmiş dilimli kubbesi ve yüce mimarisiyle Mardin dendiğinde sembolik fotoğraflarıyla tanıdığımız bir cami. Burada sanki zaman durmuş, Şam, Bağdat, Kudüs'ün harmanlandığı bir birleşim kesiti gibi cami avlusu, şadırvanda yüzümüzü yıkıyoruz. Güvercin zannettiğim kırlangıç kanatları aminlere karışıyor. Minareye bakmaya doyamıyorum. Kimi bekliyorsun sen diyorum. Böyle asırlar boyunca kıble rüzgarlarına dönmüş, kumsal renkli, nazlı ve sabırlı bedeninle. Kimi bekliyorsun diyorum. En üst katından baksam kesin kes Kabe'yi görebileceğimi düşünüyorum. Kasımiye Medresesi'ne geçince insanın içinden buradaki mektebe derhal kayıt olmak geçiyor. 23 tane medrese odasıyla geçmiş yüzyılların en kalabalık mekteplerindenmiş. Avludaki havuz Endülüs su sanatlarını andırıyor ilk bakışta ve kızıl kumsal renkli bu büyük medrese hayat ve neşe veriyor. Kaleden çıkıp geldiği söylenen suya ellerimi değdiriyorum. Kayadan fışkırdığı yer insanoğlunun doğumunu, ince uzun arklarda yol alışı, gençliği ve erişkinliği, havuzsa mahşerde toplanan ruhları temsil ediyormuş. Mimarinin simgesel boyutunun şark mimarisine ruh ve anlam veren, onu tamamlayan asli ve soyut bir boyut olduğunu düşünüyorum. Burada taşın kalbine doğru yürüyorsunuz her adımda. Taşa çiçek açtırmış bir medeniyetler silsilesinden söz ediyoruz. Müslümanı, Hristiyanı, Kürdü, Arabı, Türküyle bir medeniyetler teknesi Mardin ve selametle, saygıyla yaşamanın sırrını arayacağımız bir mekan. Mırrasını içip sohbetini pek sevdiğim bir beyefendi bana büyük babasının bir fotoğrafını aradığını ama hiçbir yerde bulamadığını söylüyor. Yutkunuyor bunu söylerken, gözleri buğulanıyor. Siz devlet erkanı bilen bir kimsesiniz. Belki Ankara'da vardır dedemin bir fotoğrafı diye soruyor.
Onu çok iyi anlıyorum. Yaşınız ilerledikçe üst soyunuzla ilgili merakınız da artıyor. Çünkü bizler yaş aldıkça ileri doğru değil de geçmişe doğru gidiyoruz. Kalbimiz bizden evvelkilerin hatırasını sorup duruyor. 1937'de bir gün dedemi Mardin'den alıp Diyarbakır'a götürmüşler. Ailemiz niçin olduğunu anlayamamışlar. Sormuş soruşturup itiraz etmişler. Yargılanacaklar diye beklerlerken yolda kurşuna dizilmişler. 103 kişiymişler. Devlette vardır bir resmi değil mi Sibel Hanım? Devlet infaz ettiği kişilerin fotoğrafını çekmiştir elbet. Vardır bir dosyada. Ben dedemi çok merak ediyorum. Babam 6 aylık bebekmiş dedem vurulduğunda. Kundakta kalmış. O ağladıkça evdeki herkes de bebekle birlikte ağlarmış. Amcam genç yaşta kurşuna dizilen kardeşinin acısıyla ölünceye kadar döşekte oturmayacağım diye yemin etmiş, yerde otururdu. Yerde yatardı amcam. İçtiği su bile acıtırdı onu. Dedem böylece bizlere büyük dert olmuş. Ben şimdi onu merak ediyorum. Nasıl biriydi? Devlette fotoğrafı var mıdır Sibel Hanım? Günlerdir bu saf, tertemiz dilek peşinde koşarken gözyaşlarımı istemsiz dökülürken buluyorum. Biraz araştırınca meselenin 1937'de cereyan ettiğini, köylerden kasabalardan suçludur, kalkışma azmindedir diyerek toparlanıp eşkıyadır, yol kesicidir bunlar denerek Diyarbakır'a sevk edildiklerini, Diyarbakır'dan Mardin'e, Mardin'den Diyarbakır'a birkaç kez getirilip götürüldükten sonra asayiş sağlamak adına kurşuna dizilerek infaz edildiklerini öğreniyorum. Köyünden alınıp Kızıltepe'ye, oradan Mardin merkeze, oradan da Diyarbakır'a kendini bile doğru dürüst anlatamadığı için Türkçe konuşamıyor, savunma hakkını bile kullanamamış insanlar. Suriye'den gelecek bir kalkışma ve eşkıyalık bahanesiyle herhangi bir yargılama dahi yapılmadan infaz edilmişlerdi. Bölgede o vakitler umum müfettişlikleri vardı. Umum müfettişliği bir tür olağanüstü hal valiliği gibi iş görürdü. Birinci Umum Müfettişliği 1927 yılında kurulmuştu ve Hakkari, Van, Muş, Siirt, Bitlis, Diyarbakır, Mardin, Genç, Urfa, Siverek, Elaziz, Malatya, Dersim, Ergani, Pülümür, Kiğı, Hınıs yöresini kapsıyordu. 1935-1943 yılları arasında bu bölgenin umum müfettişi Abidin Özmen'di. Yaptığı keyfi zulümlerle ve uyguladığı şiddetle tanınan bir isim olduğu yazılı pek çok hatıratta. Karaköprü hadisesindeki feci olayın başfaillerinden birisi. DP Diyarbakır Milletvekili Mustafa Ekinci'nin 1952 yılında konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımasına rağmen katliamı gerçekleştirenler hakkında bir işlem yapılmamış. Milletvekili Dengir Mehmet Mir Fırat bu konuda şu beyanatta bulunmuş. İçel milletvekili olan rahmetli amcam Hüseyin Fırat da bu soruşturma komisyonunun üyesiydi. Amcamın ifadesine göre talimatla 40, Mustafa Ekinci'ye göre sayı 103 kişi katledilmişti. Bu katliamda devletin üst düzey bütün yetkililerinin imzalarını görmüştü. İsmet Paşa da buna dahil derdi. Hakkın divanına varınca kurulacak büyük mahkemeye kalan davaları da var insanların ve boşuna dememişler mazi kalbimde bir yaradır diye. Mardin, ihtişam ve keder.